Evet sevgili arkadaşlar, geldik test 32'ye. Hepi topu iki tane sorumuz var bu testte. Birinci sorum ne diyor? Hangileri söylenebilir bu parçada anlatılanlarla ilgili? Bakalım neler anlatılmış Kapadokya. Kapadokya'nın tümü gibi Kayseri'de de volkanik kayaçlar yüzyıllar boyunca bu bölgede yaşayan halklar tarafından kazıldı ve değişik yapılar oluşturuldu. Tamam. Yörede yaşayanlar kayalara oydukları bu yapıları mezar, mesken, depo ve besiyer olarak kullandı. Bunlardan bazıları bugün bile kullanılıyor. Koramaz Vadisi'nde farklı noktalarda tespit edilen kaya yerleşimleri Roma İmparatorluğu döneminde bu yana kesintisiz kullanılmaktadır. Peki bak bu önemli bir şey. O zaman yapılan bir şey bugün bile kullanılıyor. Tamam, güzel. Hem de kesintisiz kullanmışlar. Arkeologlar yerleşimlerdeki meskenlerin arasında yer alan kaya oyma kiliseleri referans alarak bu yapıların tümünü ilk inşa tarihini kiliseler gibi 10 ile 11. yüzyıl aralığına tarihlemenin hatalı olacağını düşünüyor. Bu kaya yerleşimlerinin Hristiyanlıktan çok önce mesken olarak kullanılmaya başlamış olması da mümkündür. O zaman ne zaman olduğuna dair bir bilgi kesin elimizde yok. Ne yazık ki. Bugün için bu tahminleri destekleyecek herhangi bir arkeolojik veri mevcut değil. Koramaz Vadisi'nde bugüne dek toplam 442 kaya oyma yapı uzmanlar tarafından araştırılıp haritalandırıldı. Bu yapılar arasında hiçbiri daha önce incelenmemiş 46 kaya oyması kilise ve 6 yeraltı şehri mevcut. Bunlardan biri olan Bürüngüz yeraltı şehri ise 1273 metre uzunluğuyla Türkiye'de şimdiye dek tespit edilen en uzun yeraltı şehri olarak kayıtlara geçti. Vay be, en uzun yeraltı şehrini öğrenmiş olduk, Bürüngüz. Arkeologlar kaya oyma kiliseleri esas alarak çalışmaları sürdürmektedir. Hayır, sadece referans olarak aldıkları şey ilk inşa tarihini görüp görmemekle alakalıydı. Birinci kısımda, birinci öncülde bizi çok güzel yanıltmaya çalışmış. O zaman ben birleri götüreceğim. Burada düşmeyeceksin. Belirlenen en uzun yeraltı şehri Kapadokya bölgesinde bulunmaktadır. Bak buradan girdi ancak belirlenen en uzun yeraltı şehrini finalde Bürüngüz olarak söyledi. Dolayısıyla 2'ye de düşme be güzelim. İkileri buradan elediğin zaman elimde kalan tek seçenek Denizli 3, 4, 5. Bakalım 3, 4, 5'e. Asırlardan beri halkın kullandığı tarihi yapılar bugün de varlığını korumaktadır. Bak abi zaten bunu söylemiştim. Koramaz Vadisi'ndeki kaya yerleşimlerinin kurulma zamanı kesin değil. Zaten burada bunu da söylemiştik değil mi? Nerede söylemiştim? Şurada. Şurada, harika. Sayıları belli, araştırılmamış kaya oyması kiliselerin varlığı gerçektir. Evet, bundan da bahsettik. Doğru. Ulan velev ki bahsetmemiş, bulamamış olsan ne olur? Tek bir seçeneğe indirmişim zaten değil mi? Evet, mantık olarak böyle ama biz hepsini ispatlamış olduk. Yerini göstermiş olduk. Bu parçada söz edilen dinozora Dracorex Hogwartsia isminin verilme nedeni nedir? Allah belanızı vermesin. Yani böyle bir isim konulabilir mi? Bu nedir? Geçen haftaki programda adını Shelton Cooper'dan alan deniz anasından bahsetmiştik. Bu hafta ise isimlendirilirken Harry Potter'dan esinlendirilen bir dinozor var karşınızda. Dracorex Hogwartsia, yani Hogwarts'ın ejderha kralı. Şimdi Harry Potter'dan esinlenme 1. Başka bir şey var mı? Yoksa cevabım bu olmalı. 2006'da Bob Baker ve Rob Sullivan tarafından keşfedilen bu dinozor otçul olduğu halde kafa biçimi yırtıcı bir ateş üfleyen ejderhayı andırıyor. Bazı kuşkucular Hogwarts'ın bir dinozor için fazla çocuksu kaçtığını düşünseler de dinozora ait kemiklerin Indianapolis Çocuk Müzesi'nde gösterildiği düşünülünce bu tercihin gerekçesi de anlaşılıyor. Bir dakika. Bu tercihin gerekçesi de anlaşılıyor. Ne demek? Bu ismin verilme sebebi mi? Buranın tercih edilme sebebi mi? Ne bu abi? Çocuksu olma. Ne? Dinozora ait kemiklerin Indianapolis Çocuk Müzesi'nde olması. O zaman burası da bizim için önemli bir yer olur mu? Olur. Mis gibi olur hem de. Evet hocam, burası önemli. Burada ben cevabımı buldum mu? Buldum. Ayrıca Harry Potter'ın yazarı Rowling şöyle demiş. Dark Havoc isimli Harry Potter kitapları yayımlandı ve yayımlanmadı. Karşıma çıkan en beklenmedik onurlandırma oldu. Dinozorların nefes kesici dünyasında Hogwarts'ın ufak bir çentik darbesine sahip olduğunu düşünmek müthiş heyecan verici demiş. Ateş üfleyen ejderhayı andırdığı için mi? Hayır. Kemiklerinin çocuk müzesinde sergilenmesi mi? Evet. Aha da burada buldum. Harry Potter'ın yazarıyla ilişkilendirme? Hayır. Zamanımıza yakın bir tarih? Hayır. Türünün örneklerine göre çocuksu olması mı? Hayır. O zaman test 32 seviye 2'deki ikinci sorum burada nihayete ermiş oldu.
Paragrafı sevdiren hoca.